Merhaba sevgili çocuklar. Keşif Ekranı YouTube kanalımızın Aynı Masalın Çocukları masal serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben de sizlere yeni masalımızı anlatacağım için çok heyecanlıyım. Bugün sizlere Betül adında tatlı bir kızın tesisatçı babasıyla olan masalını anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Betül adında bir kız, güzel mi güzel öğretmeninin, iyi kalpli arkadaşlarının olduğu bir okula her gün severek gidermiş. Betül'ün öğretmeni sınıfta, "Evet arkadaşlar, yarın meslekler günümüz var ve sırada Betül'ün babası var. Okulumuza gelip kendi mesleğini tanıtacak. Biz de yeni bilgiler öğreneceğiz" demiş. Herkes çok sevinmiş. Çünkü çocuklar bu şekilde farklı meslekleri tanıyor ve tanıdıkları bu meslekler sayesinde gelecekleri için karar veriyorlarmış. Betül'ün babası tesisatçı demiş öğretmen. İyi ama tesisatçı ne demek? Tesisat kelimesini daha önce duymayan tüm çocuklar meraklanmışlar. Betül ve arkadaşları hemen kendi aralarında bu mesleği şimdiden konuşmaya başlamış. Betül heyecanla eve gidip babasına sarılmış. "Babacığım, yarın okula geliyorsun. İşini nasıl anlatacaksın çok merak ediyorum" demiş. Babası gülümsemiş ve "Tabii ki kızım, gelip mesleğimi açıklayacağım ve bir günümün nasıl geçtiğini anlatacağım" demiş. Akşamın geri kalanında yemek yemişler ve ailece oyunlar oynamışlar. Betül sabah olunca büyük bir heyecanla hazırlanmış. Giysilerini giymiş, anne ve babasıyla kahvaltısını yapıp tüm tabağını bitirdikten sonra "Okul zamanı" diye hemen ayakkabılarını giymeye koşmuş. Babasıyla el ele evden çıkmışlar. Okula gidince Betül'ün arkadaşları ve öğretmeni onları tebessümle karşılamış. Öğretmen Betül'ün babasının elini sıkıp "Okulumuza gelip çocuklarımıza rehberlik edeceğiniz için çok mutluyuz" demiş. Bir şeyler öğrenmek çok güzel ve bu öğrendiklerimizi meslek olarak yapmak ise daha da güzel diye cevaplamış Betül'ün babası. Betül'ün babası okulun bahçesine geldiğinde çocuklar merakla etrafına toplandılar. Babası tesisatçı olmanın ne anlama geldiğini anlatmaya başladı. Sevgili çocuklar, ben tesisatçıyım. Evlerde, okullarda, iş yerlerinde su tesisatı, ısıtma sistemleri gibi işleri yapıyorum. Mesela su borularını döşerim, muslukları tamir ederim, kombi bakımı yaparım, banyo ve tuvaletlerinizi düzenlerim. Çocuklar merakla dinliyorlardı. Betül babasının anlattıklarını dikkatle takip ediyordu. Babası devam etti. Bir gün beni bir apartmana çağırdılar. Apartmanın bodrum katında bir su sızıntısı vardı. Ben de hemen oraya gittim. Su borularını kontrol ettim ve sızıntının nereden geldiğini buldum. Sonra boruyu tamir ettim ve sızıntıyı durdurdum.
Apartman sakinleri çok memnun oldular. Betül'ün arkadaşları ve Betül babasına hayranlıkla bakıyorlardı. Babası işini sevgiyle yaptığını ve insanlara yardım etmekten mutluluk duyduğunu anlattı. Çocuklar tesisatçılığın ne kadar önemli bir meslek olduğunu öğrenmişlerdi. Diğer masallarımızı izlemek ve beğenmek için YouTube kanalımızda kalmaya devam edelim. Sizler de kendi masallarınızı anlatıp arkadaşlarınıza iletmek isterseniz Keşif Ekranı YouTube kanalımıza abone olabilir ve bizlere yazdığınız masalları gönderebilirsiniz. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.